Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle iletişim üzerine biraz konuşmak istiyoruz. İletişim dediğimiz zaman herkes her şeyi bu konuda bilir. Bu işin profudur, ustasıdır, doçentidir. Fakat iletişim kazaları diye bir durumdan bahsetmek istiyorum size. İletişim kazası. İletişim kaza deyince normalde hani aklımıza trafik kazası gelir ama günümüzdeki teknolojiyle beraber aslında iletişim otoyolları, iletişim otobanları oluşmuş durumda ve haliyle de burada iletişim kazaları yaşıyoruz. Ve biz bu iletişim kazalarında en sevdiklerimizi bazen öyle kaybediyoruz ki dostluklarımızı bitiriyoruz, kırıyoruz, bir daha geri dönülemez hale getiriyoruz. İşte bütün bunları böyle konu ettiğini varsaydığımız küçük bir hikaye paylaşmak istiyorum sizlerle. E, hikayemizin adı e, Seyis ile Profesörün hikayesi. Bu hikayeyi belki bilenleriniz vardır, duyanlarınız vardır ama bir de benden dinleyin istedim. Malum seyis at bakıcısına denir. Bir gün bir profesör, ünlü bir profesör bir konferans vermek üzere bir şehre geliyor ve şehirde konferans salonuna gidiyor. Gittiğinde şoka uğruyor. Niye mi? Bakıyor, salonun en önünde bir kişi var. Başka hiç kimse yok. Acaba geri dönsem mi diye düşünüyor. Konuşmaktan vazgeçecek. Bir taraftan da diyor ki ya şimdi bir kişi gelmiş, hani ayıp olmaz mı acaba? Bir fikrini alayım onun diyor. Yanına yaklaşıyor kürsüye çıkmadan. Diyor beyefendi hoş geldiniz. Konferansı dinlemek üzere gelmişsiniz ama salonda sizden başka hiç kimse yok. Eğer isterseniz ben çıkıp konuşmamı yapabilirim. Ama istemezseniz de beraber çıkıp gidebiliriz diye bir söz söylüyor orada bekleyen adama. Adam gayet sakin şöyle bir cevap veriyor. Sayın profesör, ben basit bir insanım. Bu işlerden hiç anlamam. Ben seyisim. Ama ben şöyle yaparım. Mesela ahıra atlarımı yemlemek için gittiğim zaman orada yüz attan doksan dokuzu kaçmış, sadece bir tanesi kalmış ise o bir tanesini yemlemeden dışarı çıkmam der. Tabi bu hikayeyi duyan profesör mesajı almış, biraz da neşeyle beraber çıkar yukarıya, geçer kürsünün başına, başlar konferansını vermeye mesaj aldığı için. Uğraşır yarım saat, bir saat normal bir planlaması varken iki buçuk saatlik bir konferans verir. Coştukça coşmuştur bizim profesör. Sonra durur, konuşmasını bitirir ve seyise döner. Ondan da bir hani tebrik almak ister. Tebrik ihtiyacı hisseder. Nasıl der, konferansı beğendiniz mi? Seyis şu güzel cümleyi kurar. Vallahi sayın profesör, ben basit bir insan olduğumu söyledim. Ben seyisim, bu işlerden pek fazla anlamam. Lakin ben ahıra atlarımı yemlemek için gittiğimde doksan dokuzunun kaçmış olduğunu, bir tanesinin ahırda bulunduğunu görsem doksan dokuz tane atın yemini de o bir ata verip onu çatlatmam demiş. Evet, dolayısıyla e, buradan anlayacağımız şey acaba ne diye düşündüğümüzde siz ne anlatırsanız anlatın, neler konuşursanız konuşun, anlatacağınız şey karşınızdakinin anlayacağından daha öteye geçmiyor arkadaşlar.
O yüzden iletişim halindeyken, ki bu hayatımızın vazgeçilmez bir ögesidir. İletişim halindeyken her zaman kiminle konuştuğumuzu, neler konuşmamız gerektiğini aklımızdan çıkartmamamız gerektiğini düşünüyoruz. Evet, hepinize saygılar sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.